Galatasaray Başkanı Dursun Özbek dün basının karşısına çıktı. Mauro Icardi konusuna değindi, Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakçı hakkında ortaya atılan dedikodular hakkında mahkemeye başvuracaklarını açıkladı. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bunlar köpeksiz köy bulmuşlar, çomaksız dolaşıyorlar sözleri üzerine TFF Başkanı'nı hedef alan açıklamalarda bulundu. Açıklama içinde bir de uyarı vardı, bir duyum aldım. Eğer başkan çıkar bana bir şey derse, aramızda konuştuğumuz şeyleri ertesi gün çıkar ifade ederim. Sakın ha, artık bu iş burada kalsın. Kimsenin ne söyleyeceğinden değil, hodri meydan ne varsa çık söyle ama asıl işimizden uzaklaşıyoruz. Kişisel polemikler bitsin, iki tarafa yakın isimlerin iddiasına göre uyarının temelini Özbek ile Hacıosmanoğlu'nun kısa süre önce özel olarak yaptıkları görüşmede yaşananlar oluşturuyor. Aynı isimler Özbek'in Hacıosmanoğlu'na yaptığı artık bu iş burada kalsın, asıl işimizden uzaklaşıyoruz çağrısının Türk futbolunun marka değerinin ve kamuoyu önündeki imajını korumak için yapılan bir çağrı olarak yorumladı. Özbek kişisel polemiklerin kesilmesini vurguladı. Cengiz'in durumu gündeme geldi. 2019 Mart ayında merhum Başkan Mustafa Cengiz ve yönetimi, temsil problemi, gerekçe gösterilerek idari açıdan ibra edilmemişti. İddia o ki camiadan bazı üst düzey isimler Özbek'i Galatasaray'ın haklarını korumaya davet etti. Yoksa Cengiz'in yaşadığı gibi bir ibrasızlıkla karşılaşabileceği tehdidinde bulundu. Özbek'in, Hacıosmanoğlu aleyhine kullandığı ifadelerin arkasındaki diğer sırrın da bu olduğu iddia edildi. Ağır toplar karar verdi. Özbek'in Hacıosmanoğlu'nu hedef alan açıklaması AS Monaco Galatasaray maçı öncesinde kurgulandı. İddialara göre Özbek, eski başkanlardan Alp Yalman ve Faruk Süren ile eski As Başkan Ali Dürüst ve Cem Uzan'ın da bulunduğu bir ortamda TFF Başkanı aleyhine nasıl bir strateji izlemesi gerektiği konusunda istişarede bulundu.